Günümüzde kuruluşuyla ilgili. Bir de bu bölgede kurulan Karakoyunlu Devleti'ni misyon olarak aldık. 1380-1469 yılları arasında bu bölgede kuruluyor Karakoyunlu. Başkent bir müddet Tebriz, bir müddet Erciş, bir zamanda Diyarbakır oluyor. Yani bir tarafı Kerkük, bir tarafı Tebriz, bir tarafı Gence, bir tarafı Erzincan olan bölgede 1380-1469 yılları arasında yaklaşık 96 yıl hüküm sürmüştür. Burada onun kuruluş tarihi, hükümdarlarından bahsettik. Yani Karakoyunlu aslında tarihi çok güçlü olan bir yerleşim yeridir. Karakoyunlu halkı da bir o kadar gerçekten kahramanlıklara layık kahraman insanların olduğu bir yerleşkedir. Bunu konu aldık. Sonra geçtik bu bölgenin, yani Şark'ın en iyi şairlerinden birisi olan ve bizim Duru Türkçemizi en iyi şekilde dile getiren Muhammed Hüseyin Şehriyar'ı aldık. Şehriyar Güney Azerbaycan'da doğmuş, hayatı orada sonlanmış. Özellikle köyüne olan hasretini dile getirmek için Heydar Baba'ya Selam diye 76 kıtalık bir şiir ve daha sonra bunu 125 kıtaya çıkartmıştır. Muhteşem bir şiirdir. Burada bu şiiri okuyan herkes mutlaka burada kendini görebiliyor. Mesela diyor ki Mirza Tağı ile gece gittik çaya. Biz bakırdık suda boğulmuş aya. Işık düştü otaq bahçaya. Eyvah dedik, kurttu, qayıttık kaçtık. Hiç bilmedik küllüyü ne vakit açtık. Yani o çocukluğunu burada bir nevi yansıtmış bir film şeridi gibi. Aynı zamanda köyüne öyle dualar etmiş ki beddua gibi dualar etmiş. Heydar Baba, gün dalını dağlasın, üzün gülsün, bulakların ağlasın, uşaqların bir deste gül bağlasın. Yel gelende ver getirsin bu yana, belki benim yatmış bəxtim uyanı. Yani gün dalını dağlasın derken memleketine güneşin güzel vurmasını söylüyor. Bulakların ağlasın dediği zaman bulaklarının sularının gürül gürül akmasını teşbih sanatıyla muhteşem bir şekilde dile getiriyor. Şehriyar'ı burada dile getirdik. Baş tarafa Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü koyduk. Sonra bu müzeye eşya hediye edenlerin babalarının, dedelerinin adlarını yazdık yaşatılma adına. Sonra bölgede kullanılan tarım aletlerini getirdik. Bu Kars bölgesinden, Iğdır bölgesinden öküz aracı, öküz arabası. Böyle direkler var. Su arıtma sistemi. Ha, evet.
Bu su arıtma sistemi suyu tamamen saf su haline getiriyor, damlatarak içme suyu ve yemeklerde kullanılıyordu. Bu Korhan Kalesi, Karakoyunlara ait kırlık bölgededir. Atıl durumda ama onu biz buraya yansıtmaya çalıştık. Bunlar dibekler, su dibekleri. Sonra bölgede yaygın olarak çok kısa zaman önce kullanılan bölge adıyla taşka ama yaylı olan at aracını getirdik. Sonra maşna, bu maşna özellikle sapla samanı birbirinden ayıran bir alet. Belki de birçoğumuz bunu kullandık zamanında. Özellikle Hacı Şahin abi, şöyle maşnayın başına almak istiyorum. Bu nasıl çalışıyor? Hem izah etsin hem de böyle bir anısı varsa dile getirmesini arz ediyorum.
Yine tök gelsin, tök gelsin.
3 sene harman döneminde
Ali Bey, yakın çekim yapalım.
3 sene harman döneminde ben bu aleti çalıştırdım. Evvelce buğdayı küleş olarak potos çekerdi. Saman haline getirirdi. Ondan sonra bu aletle samanı bu şekilde biz alıp ve buraya tökerdik. Hanlar geçecek. Bunu bu şekilde samanı alıp buraya tökerdik. Orada iki tane, üç tane elek var. Saman eleği var. Arka tarafa buğdayı çıkardı, ön tarafa da samanı vererdi. Eskiden bütün çiftçiler bu aleti kullanardılar. Artık şimdi yeni biçerler çıktı. Bunlar artık lüzum görülmedi.
Şimdi Hanlar abi çekiyor şeyi, maşnayı.
He.
Böyle ilginç anınız var. Mesela rahmetli Elem ile ilgili de bazı zaman güzel anıları anlatıyorlar ama sizin de aklınızda kalan böyle anılarınız var mı? Hacı abi?
Şimdi eskiden yoksul bir zaman idi. Türkiye'de yoksuluydu, insanlar da yoksuluydu. Tabii ki öküzle, pullukla araziyi sürerdik, sulayardık. Potos yok, bir şey yok. Carcarla, öküzle, atla, carcarlar var orada, tiyeleri bellidir. Gem var, gemle o öküzleri koşardık. Ondan bu samanı haline getirerdik tahılı. Ondan sonra da bu şekilde birisi çekerdi, birisi tökerdi, birisi de arkadan buğdayı çekerdi o tarafa. Halk yiyeceğini bu aletten çıkarardı.
Hacı Fazıl abi de aramızda. Sizin böyle bir anınız var mı bununla ilgili Hacı abi?
Biz de aynı işi biz de yapırdık.
Aynı yapardı, değil mi?
Aynı yapırdık.
Evet.
Böyle koca
Efendim, Karakoyunlu ilçemizin aksakallarıyla bir aradayız bugün. Öyle bir özel bir
böyle tığ şeklinde samanı yığırdık, bu da dayanırdı oraya.
Heh.
Ha, o çekirdi, Tam Ayırırdı.
Biri de tökürdü.
Biri de tökürdü, biri de arkadan buğdayı çekirdi.
Çok güzel.
Öyle o şekilde tahılımızı
Böyle aklınızda kalan bir olay, komik bir şey, ne bileyim, biri yatıp tığın önünde kalar da çekmez veya işte patosa şey atar böyle bir.
Yok, daha işe başladım herkes. Bunun bir anısı vardı ki rüzgarda yapılmırdı.
Herkes çalışıyordu. Ha, terse mi çeviriyordu rüzgarı?
He, terse çevrildi.
Ha.
Rüzgar olmasaydı çalışıp bitirmeye rahat zamanı.
En rahat zaman öyleydi. Evet. Kanlar abi, siz ne demek istersiniz? Siz de
Şükür, mənə nəsib olmadı. Mən burada değildim.
sen görmedin.
Yok, Mən çocuqluqda getdim İstanbul'a, mənə nəsib olmadı şükür.
Ha, sen İstanbul'daydın. Doğru. Evet ama gördünüz.
Şey nəsib olmadı, bu da nəsib olmadı. O dediğin de nəsib olmadı.
Mustafa Güler abimiz aramızda. Ama yani böyle siz de bir alalım. En çok belki de emektarlardan birisi Mustafa
Gel abi, gel.
Ben fazla çalıştığım olmuyor bunda.
Güler abidir.
Ben o zaman çocuğum.
Siz de görmediniz.
Yok, gördüm de fazla çalışmadım.
Fazla çalışmadınız. Evet.
Biz Karapatos'ta çok çalıştık.
Evet. Hacı Rıza Kulu abim de yanında. Belki mutlaka bir hatırası vardır.
Yok, hatırası
Ebom'la beraber belki çekmişsindir.
<laughs> Yok yok, maşına çəkirdi. Məhərrəm əmi vardı. Məhərrəm Kolam, Allah rahmet eylesin.
Ha, Allah rahmet eylesin.
Rahman komşu vardı Karakoyunlu amca.
Evet.
Ondan hep maşinayı ondan da çekerdik. Ben buğdayı çekerdim oradan.
Önden buğday alırdı.
Evet.
Ha, buradan bak.
Çok zaman uykuluyardım, gel bu yanlarında buğda tıkılırdı. Tak tak tersine gelirdi ve böyle altına gelerdi.
Hadi kalk, hadi kalk. He?
He, kalk kalk buğday.
Bu şey buradayım, seferin buradayım.
Patosu maşinayı durdurup yardım ederdiler. Ben de çocuktum.
Şey, ata ocağında bu
Ben yani çok o arka tarafın buğdasını çektik.
Çalbay amca, sen de bir şeyler söylemek ister misin? Hatıran var mı öyle?
Yok, öyle bir hatıram yok.
Çok fazla. Tamam.
Onda aklıma da gelmedi.
Böyle buradan yürüyüş yapacağız Ali Bey.
Buradan mı?
Aha, böyle. Gel. Evet.
Bu xətəngazdır.
Bravo. Bak, isimlerini unutmamışsınız.
Tandırın külünü bununla
Mərəndi var, mərəndi.
Meremde neydi onu bilmiyorum tam.
Var var. Ayırdık, bağlayırdık.
Aymadı ha.
Böyle yere uzatırdık. Biçtiğimiz o saplarla topluyorduk. Böyle bu şekilde.
Bravo.
Bu günlerle geldik bugüne.
Ay maşallah. Helal olsun.
Ya,
Şimdi Mergiz'le ilgili hatırası olan var mı? Mergiz'i.
Mergiz. Mergizle de işte bak ben yapmıştım bunu. Şimdi küre.
Evet, Mergiz'le yaptık. Abimle yaptık.
Ben Mergizle yaptım.
Evet.
Ha, bu böyle işleri bostan yerlerini ver dedik.
Toprak çekimi. Çekiç zindan deyince ne aklınıza geliyor?
Çekiç zindan tırpan.
Çekiç zindanı.
Tırpanları bundan döverdik ki inceldirdik.
Harika.
Ondan sonra böyle geldi. Bunlar bışkı.
Bu büyük kızar.
O büyük kızar. Bunlara da bizim bize bışkı.
Bışkı Evet.
Aa. Böyle geldi.
Bu ne anahtarıdır?
Burada
Bu eski bir
Güzel.
Ha, bu halbe. Bundan buğdayın içerisinde, orada da var, burada buğdayın içerisindeki olan samanı, mamanı Ayırıyordu.
Ha, burada da büyüyor. Hı, ayırıyordu. Çok güzel.
Ha. Zaten bu da Refetay'ın şeyiydi. Söğüt ağacından bunun üzerine çekilip.
Evet. Bunlar atlarla ilgili.
Atlarla, harmut deyirik bunlara.
Çok güzel.
Ha, beləsinə. Ha,
Kotan sürdünüz mü hiç kotan?
Çok, bundan çok sürdüm.
Bax, nasıl
Öküz mü koşardınız, at mı koşardınız bunu?
Öküz de koşurduk, camış da koşurduk. At pek koşmurdu.
Ha, daha çok cömüş.
En fazla çiftçiye yardımcı olan araçlarından budur.
Bunu kullandınız mı?
Ha, bak bu.
Ha, evet, o da değil mi?
En fazla çiftçiye yardımcı olan işte arabasında.
Bu da kötandı.
O da kötandı.
Bu kötan, bu saban değiller ya.
O saban yani.
Yara yara. Evet, sabanı.
Yaylada yandırdılar. Devlet duysun.
Ha, nasıl yandırdılar? Buradan bir duyarlılık söz konusu.
Para yapır. Para yapır.
Ha, paraya gitmediği için.
Paraya gitmediği için yaylalarda hepsini Yakıp gelirler.
yakılıyor. Allah Allah, o da kötü bir şey.
Ha.
O da kötü bir şey. Ona da bir çözüm bulurlar inşallah.
İnşallah. Valla bu sene dediler Konya'da ona bir fabrika açılıp ama bilmirəm daha.
Evet.
Buralara gelmediler.
Burada bir de